Herkese selamlar. Borsada işler kötüye gidip ekranlar kıpkırmızı olduğunda çoğumuzun içi bir hop eder, değil mi? Ama ya size bu düşüşlerin aslında özellikle biz temettü yatırımcıları için birer hazine avı olduğunu söylesem? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Piyasa düşerken bu fırsatları nasıl yakalarız? Uzun vadede bu bize ne kazandırır? Hepsine bakacağız. Hadi başlayalım. Aslında bütün mesele bu soruda gizli. Hisse senedi fiyatları aşağı doğru kayarken o ekranda yanıp sönen kırmızı rakamlar size ne söylüyor? Bu tamamen bir bakış açısı meselesi. Şimdi genelde iki temel tepki olur. Biri korku, diğeri fırsat. Çoğunluk belirsizliği görüp panik yaparken bilinçli bir temettü yatırımcısı ekranda aslında şunu görür. İndirim. Fiyatların düşmesi demek, aynı temettü ödemesi için çok daha yüksek bir verim potansiyeli demek. İşte olayın temelindeki prensip bu kadar basit. Bir hissenin fiyatı düştüğü zaman o hisseyi yeni alan biri için temettü verimi otomatik olarak yükselir. Bu temettü yatırımcılığının arkasındaki en temel ama en güçlü matematiksel ilişki aslında. Bakın, bu basit formül her şeyi özetliyor. Paydada yer alan fiyat ne kadar düşerse sonuçtaki verim oranı o kadar yükselir. Yani piyasa düşerken alım yapmak demek, gelecekteki temettü gelirinizi bugünden indirimli bir fiyata satın almak demek. Stratejinin bütün sırrı bu kadar basit bir matematikte gizli. Tamam, iyi güzel de bu fırsatları nasıl bulacağız? Çünkü şunu unutmayalım, düşen her hisse fırsat demek değildir. Asıl marifet, temelleri sağlam şirketleri doğru fiyattan yakalamak. Şimdi gelin potansiyeli yüksek hisseleri belirlemek için kullanabileceğimiz basit adım adım bir yönteme bakalım. Formülümüzü hemen bir denemeye alalım. İlk vaka analizimiz Logo Yazılım. Kaynak materyalimiz bu şirketin düşüşlerde nasıl bir potansiyel sunduğunu detaylıca incelemiş. Gelin şimdi hep birlikte bu analizin üzerinden geçelim. Kaynağımıza göre Logo Yazılım için takip edilmesi gereken iki kritik alım seviyesi var. Birincisi 150 lira, eğer düşüş daha da derinleşirse ikinci önemli seviye 135 lira. Bu rakamlar hisse fiyatının artık tepki verip alımlar için cazip hale gelebileceği teknik destek noktaları olarak görülüyor. Peki diyelim ki bu fiyatlardan alım yaptık. Potansiyel getiri ne olur? Kaynağımız burada oldukça muhafazakar bir hesaplama yapıyor. Diyor ki yıllıklandırılmış net kar 2 milyar TL civarında olabilir. Şirketin de karının %80'ini dağıttığını varsayarsak buradan yola çıkıp hisse başına düşecek temettü miktarını kolayca bulabiliriz. Ve işte sonuç gerçekten çarpıcı, değil mi? Yapılan bu basit hesaba göre Logo hissesini 150 lira seviyesinden portföyüne katan bir yatırımcı %11,5 gibi muazzam bir temettü verimi potansiyeli yakalamış oluyor. Bugünkü piyasa koşullarında bu inanılmaz dikkat çekici bir oran. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Eğer piyasadaki satışlar derinleşir ve 135 lira gibi bir seviyeden alım fırsatı doğarsa, bu artık sadece yüksek bir verim anlamına gelmiyor. Bu uzun vadeli finansal özgürlük hedefi olan o meşhur temettü emekliliği için çok ama çok sağlam bir temel atmak demek.
Tabii ki Logo Yazılım sadece bir örnekti. Bu formülü farklı sektörlerde, farklı dinamiklere sahip başka şirketlere de uygulayabiliriz. Şimdi gelin kaynak materyalde öne çıkan diğer potansiyel şirketleri içeren izleme listemize hızlıca bir göz atalım.
Listede ikinci olarak derinlemesine inceleyeceğimiz şirket Garanti Bankası. Yalnız burada çok dikkatli olmamız gereken bir nokta var. Bankacılık sektörü bir teknoloji şirketinden çok daha farklı, kendine özgü kurallara sahip.
Garanti Bankası için belirlenen hedef alım bölgeleri ise 118-119 liralık bant ve eğer düşüş devam ederse 100 lira seviyesi. İyi bir maliyetle portföye eklemek için bu fiyatlar kritik.
İşte en kritik fark burada ortaya çıkıyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yani BDDK'nın bir kuralı var. Bankalar karlarının en fazla %15'ini temettü olarak dağıtabilirler. Hani Logo Yazılım'da %80'lik bir dağıtım oranından bahsediyorduk ya, işte bu kural bankacılık sektöründe oyunu tamamen değiştiriyor.
Bu %15'lik sınırlamayı hesaba kattığımızda Garanti için hisse başına 4 lira 30 kuruş ile 4 lira 50 kuruş arasında bir temettü ödemesi öngörülüyor. Belki Logo kadar agresif bir verim potansiyeli sunmuyor ama doğru fiyattan alındığında istikrarlı ve oldukça cazip bir getiri vaat ediyor.
İzleme listemizde başka dikkat çeken şirketler de var tabii. Mesela otomotivden Doğuş Otomotiv için 170 ve 160 lira seviyeleri takip edilebilir. Finans sektöründen İş Yatırım Menkul Değerler için 39 liradan başlayan kademeli alım noktaları düşünülebilir. Listede ayrıca sigortacılıktan Anadolu Hayat, inşaattan Enka ve yine teknoloji alanından Maçkolik'te bulunuyor. Bu seviyeler olası düşüşlerde potansiyel alım bölgeleri olarak değerlendirilebilir. Unutmayın, az önce paylaştığımız basit yöntemi kullanarak bu şirketler için kendi temettü verimi hesaplamalarınızı siz de yapabilirsiniz.
Bütün bu analizleri toparlarken aslında en önemli konuya geliyoruz. Bu iş için gereken kafa yapısı, yani zihniyet. Bu stratejinin temelinde tek bir kelime var: sabır. Sadece fiyatın düşmesini değil, doğru şirketin doğru fiyata gelmesini sabırla beklemek.
Unutmayın, buradaki nihai amaç sadece bir sonraki temettüden yüksek verim kapmak değil. Asıl amaç zamanla kar topu gibi büyüyen bir pasif gelir akışı yaratmak ve sizi finansal özgürlüğe taşıyacak sağlam bir portföy inşa etmek.
Sonuç olarak piyasa düşüşlerinde sabırlı olmak, gelecekteki fırsatları bugünden çok daha ucuza satın almak demektir. Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra şimdi siz hangi hisseyi izleme listenize ekleyeceksiniz?